Ne dağcıyım ne de fotoğrafçı. Sadece haftanın altı günü sabah erken kalkıp işime giden bir kimyagerim. Bir günüm vardı, onu da neden aramadan dağa tırmanarak geçirdim diyor bu haftanın konuğu sevgili Emel Altay. Bu videomuzda dağlara tırmanarak iş dünyasına yolculuk yapan bir fotoğrafçı dostumuzu ve fotoğrafını ağırlıyoruz. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Ekip arkadaşım Serap Caymaz'la birlikte sizler için hazırladığımız bir fotoğraf okuma videosu ile yine karşınızdayız. Okumaya geçmeden önce iki ünlü psikolog olan Carl Rogers ve Abraham Maslow'un benlik kavramı üzerine geliştirdikleri tezlerden kısaca bahsetmek istiyoruz. Benlik, kişinin kendisi hakkında doğru ya da yanlış olan hipotezlerinden oluşur ve sürekli değişim halindedir diyor uzmanlar. Benlik, kişinin çevresiyle olan etkileşimi sonucunda şekilleniyor. Bu durum kişinin çevresiyle olan yaşantılarını algılayış biçimiyle birebir ilintili. Kişinin kendi hakkındaki düşünceleri ve ne olmak istediği benliğinde saklı. Bu benliğin hedefi en ideal seviyesine ulaşmaktır. Bu sayede kendisini değerli hissedecektir. Rogers bu süreci şu sorularla maddeleştirmiş. Ben kendimi nasıl algılıyorum? Ben kimim? Benim için değerli olan şeyler neler? Ben neleri yapabilirim? Ben ne istiyorum? İdeal benliğe ulaşmak için kazanılması gereken bazı farkındalıklar mevcut. Çaba, yeni deneyimlere açık olma, gelecek kaygısının azaltılması ve o anı yaşama. Empati, sorumluluk, bağımsız olma, yeteneklerini keşfetme, değerlerinin peşinden gitme, kendini olduğu gibi kabul etme ve tutku. Gelelim Maslow piramidine. Fizyolojik gereksinimler, güvenlik, ait olma, saygı ve piramidin en üstünde yer alan kendini gerçekleştirme gereksinimi. Bu piramidin ana başlıklarını oluşturuyor. Kendini gerçekleştiren insan özelliklerine baktığımızda Maslow ve Rogers'ın benzer özellikleri sıraladığını görüyoruz. Benliğimiz ideal seviyesine ulaşabilmek için kendinden yola çıkıyor. Sonra yine kendine dönüyor aslında. Geçenlerde bir arkadaşım, "Samet, pandemiden dolayı herhalde seyahat edemiyorsun" dedi. O an babam şöyle bir yorumda bulundu. "Boş ver ya, iyi oldu. Neydi o öyle? Geceleri ikide eve geliyor, sabah da hiç dinlenmeden işe gidiyor. Deli midir nedir? Fotoğraf uğruna bu kadar yorulmaya değer mi yahu? İyi oldu iyi. En azından dinlenmiş oldu" dedi.
Emel'in bu fotoğrafını görünce bu konuda yalnız olmadığımı hissettim açıkçası. Bizim tutkumuz para odaklı değil, doyum odaklı. Maslow piramidinin tepesinde yer alan kendini gerçekleştirme derdindeyiz aslında. Bunca yıldır çalışıyor, az çok paramı kazanıyorum zaten. Daha fazla para kazanma beklentisini çoktan aştım. Hatta kazancımın ve zamanımın büyük bir kısmını fotoğraf tutkusuna harcadım. Harcamaya da devam ediyorum. Haftanın altı günü çalışıp bir günümü uzun yollarda geçirdiğim çok oldu. Hiperaktif yapım sayesinde fazla uykucu da değilim. Birlikte yol aldığım arkadaşlarım bu açıdan çok şanslıydı. Ben yol alırken onlar da dinleniyordu. Peki biz bu çabaya neden katlanıyoruz ki gerçekten? Hem bir dolu para harcıyoruz hem de deli gibi yoruluyoruz. Uykusuz kalıyoruz. Zorumuz ne kardeşim bizim? Ya da şöyle soralım. Kendini gerçekleştirme yolculuğunun zahmetsiz olduğunu kim söyledi ki? Her fırsatta aynı cümleyi kullanırım. Hangi hobi olursa olsun hobinize zaman geçirecek bir uğraş olarak görmeyin. İzin verin. Ergenlik çağında yaşadığınız kimlik bunalımlarını, gelecek kaygılarının travmalarını ya da sizi olumsuz olarak etkileyen ne varsa bırakın hobiniz yoldaşınız olsun. Tedavi olmanıza yardımcı olsun. İnanın bu sayede doğayı daha iyi anlayacak, ilişkilerinizi düzene sokacak, paylaşımcı olacak ve hayatınızda şükredecek çok daha fazla şey bulacaksınız. Bazen ben burada ne yapıyorum desem de zirveye çıktığımda yaşadığım o hiçlik duygusunu sonuna kadar hissetmek paha biçilmez. Bunu anlamayan insanlara da anlatmak bir hayli zor diyor Emel. Ne güzel betimliyor değil mi? Bunu anlamayanlara anlatmak bir hayli zor. Bu zorluğu maalesef en yakınlarımızda yaşamaya başlıyoruz. Yoksa ailece yollarda olurduk zaten. Anlayacağınız ben ve Emel gibi dostlarım bu konuda biraz dertliyiz. Yine de durmaya niyetimiz yok. Bana göre özgürlük, belirsizlik korkunu da cesaretini de yanına alıp yollara çıkmaktır. Yeni bir pandemi sürecine girmezsek tabi. Hadi fotoğraf okumaya geçelim. Fotoğrafları her videoda olduğu gibi şu kriterleri baz alarak değerlendireceğiz. Konu, tema, mekan, ışık yönü, beyaz dengesi, kontrast, kompozisyon, pozlama, odak uzaklığı ve düzenleme. Sonrasında fotoğrafta neler yapabilirdim sorusuyla devam edeceğiz. Konuyla başlayalım. Dağcılık başlı başına dikkat isteyen, sabırları zorlayan ama her anında kendini sorguladığın bir uğraştır. Fiziksel ve psikolojik sınırlarını test edersin. Bir de bu uğraşa fotoğrafçılığı eklediğinde bir miktar daha cesarete ve mücadele gücüne ihtiyaç duyarsın. Fotoğrafçımız ideal benliğine yaptığı yolculukta bir hayli iddialı anlayacağınız. Öğelerimiz çok değil. Bir dağcımız, bulut akışımız, dağlar ve kar örtümüz var. Aslında hafife alınmayacak öğeler. Temamız için yeterli. Biz zorlu doğa koşullarına karşı verilen mücadeleyi görsek de aslında kendimizle yüzleşiyoruz. Zirve sınırlarımız, bulutlar belirsizliklerimiz ve güneş umudumuz oluyor. Antalya'da iki bin üç yüz altmış beş metre yüksekliğe sahip Tahtalı Dağı'ndayız. Tahtalı Dağı etekleri antik çağda Fethiye ile Antalya arasında uzanan Likya yürüyüş yolunun bir etabıdır aynı zamanda.
Teleferikle çıkma imkanı olsa da bu dağa tırmanırken görülen manzaralar rahatlık alanımızdan çıkmamıza değecek cinsten. Kış şartları yüksek rakımlı yürüyüşü bir hayli zorlamış. Bu şartlarda fotoğraf çekmeye çalışan fotoğrafçıya gerçekten saygı duymak gerekir. Elde ettiği fotoğraflar bu emekle daha da değerlenmiş. Işık yönüne bakalım. Güneşin tepede olduğu öğle saatleri ışık parlaklığı açısından önerilmese de yüksek rakımlı yerlerde bu durum değişebilir. Bulut ve sis geçişleri sert ışığı yumuşatır. Umarım buzlanma ile karşılaşmamışlardır. Fotoğrafta gölgelerin oluşturduğu bir derinlik göremiyoruz ama ihtiyaç da yok aslında. Arkada görünen dağ bizi yeterince mutlu ediyor. Kompozisyonda kullanılan insan öğesi izleyiciye mekan hakkında daha net bir fikir veriyor. Ayrıca temada vurgulanan mücadeleyi bu sayede direkt hissedebiliyoruz. Ben genelde kar manzaralı fotoğrafları biraz daha fazla pozlarım. Bu sayede düzenlerken karanlık alanları daha rahat açabiliyorum. Kontrast dengesi iyi kurulmazsa, ki kar manzaralarında bu dengeyi kurmak çok kolay değildir, temadan uzaklaşmamıza neden olur. Biraz da göz yorar. O nedenle bir iki stop fazla pozlamak özellikle kar manzaralarında sizi daha çok tatmin eder. Böyle fotoğrafları düzenlemek biraz zordur. Kar beyazlığını tam olarak almak istiyorsak fotoğrafın geneline yayılan gri veya mavi tonların önüne geçmekte fayda var. Beyaz dengesine biraz daha dikkat etmek gerekir. Bu yüzden otomatik yani A V B ayarında çekmek daha doğru olabilir. RAW formatta çekerseniz düzenlerken kayıplar oluşmaz. Pozlama üçlüsüne geçelim. Fotoğraf diyafram öncelikli çekim modunda çekilmiş. Emel f on bir diyafram açıklığını girmiş ve enstantane süresini bir bölü beş yüz saniye olarak makineye hesaplatmış. Diyafram açıklığı her yeri net alabilmek için gayet doğru bir açıklık. Hava güneşli olduğundan I S O değerimiz yüz. Lens açımıza bakalım. Bu tarz fotoğraflar için çantanızda en az yirmi dört milimetrelik odak uzaklığı sağlayan geniş açı bir lensiniz olmalı. Emel de yirmi dört milimetrelik bir açıyla çekmiş zaten. Peki bu fotoğrafa alternatif olarak başka neler yapılabilirdi? Karda yürümenin zorluğunu iyi bilirim. Uzun bir süre karlı bir şehirde eğitim için görevlendirilmiştim. Hatta görev bitiminde bir daha karlı şehre gitmem demiştim. Sonraki yıl kendimi yine dağ eteklerinde bulmuştum. Ben olsam biraz daha geriye gider, dağcıyı ortadan yürütür, karda bıraktığı ayak izlerini de kadraja dahil ederdim. Ayrıca diyafram açıklığımı dörde kadar açar, kocaman ayak izlerine odaklanır, dağı ve dağcıyı flu alacak şekilde sığ bir alan derinliğiyle çekerdim. Bunun yanında biraz farklı pozlar da verdirdim. Bilirsiniz, işte başardım pozlarından bahsediyorum. Ya Samet, seninki de laf yani. Kızcağız donmuş orada. Dağcı desen iş dünyasına yolculuk yapıyor. Daha ne yapsınlar? Son olarak da düzenleme ile ilgili olarak bir notum olacak. Fotoğraftaki genel renk hakimiyetinde mavi ve gri tonlar görüyorum. Fotoğraf RAW formatta çekilmişse yeniden düzenlenebilir aslında. Karı kendi beyaz tonunda görmeyi tercih ederim açıkçası. Hem Emel'e hem de dağcı arkadaşımıza görsel de olsa cesaret ve mücadele aşıladıkları için çok teşekkür ediyorum. Hadi şiirimize geçelim ve Ahmet Telli'den Karda İzler diyelim.
Karda izler bırakıyorum, avcılar peşime düşsün. Bir uçurum kıyısında vursunlar beni ki, dünya uğuldayıp duran bir uçurum değil miydi zaten? Karda izler bırakıyorum, avcılar peşime düşsün. Adımı yazıyorum kar üstüne ve ıslığını çığlık gibi incelterek yetişiyor ardımdaki tipi bana. Siliyor adımı bir dal kırarak çam ormanından. Geçmişim kar sessizliğiyle özetleniyor artık. Anılarım buz tutmuştur. Aşklarım kar yangını. Ömrüm parmak uçlarında eriyen bir kar tanesi. Karda izler bırakıyorum, avcılar peşime düşsün. Kar yağıyorken milyon bekerel hüzün yağıyordur. Derim ki kar ve hüzün bir aşkın seyir defteridir. Yolculuklar ve ayrılıklarla anlatılabilir ancak. Karda izler bırakıyorum, avcılar peşime düşsün. Bir uçurum kıyısında vursunlar beni. Vursunlar, bir kahkahayla çekip giderim karlı ovalardan. Şairler vurulmalıdır. Hayat yakışmıyor onlara. Sizler de fotoğraflarınızı konuşturmak ve bir şiirle buluşturmak isterseniz fotoğraflarınızı info et photosensia nokta com adresine gönderebilirsiniz. Lütfen fotoğraflarınızın eksif bilgileriyle birlikte nerede ve hangi tarihte çekildiğini de yazmayı unutmayın. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak yeni videolarımızı anında izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.